Yeni bir videodan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ee, yeni bir avluğa geldik. dört Aralık ee, bir av yapmayı düşünüyoruz. Avlağımıza yaklaştık arkadaşlar. Ee, kendimize uygun bir yer bulup oltalarımızı kuracağız. Ormanın içinde ee, güzel bir yer. Şöyle yandan da gösterelim. Biraz gözüküyor. Tam doğayla iç içe bir yer. Bakalım birkaç e, yer bakacağız. Daha sonrasında da oltalarımızı uygun bir yere atacağız. Şöyle hatta şuraya bir yere duralım. Güzel gibi gözüküyor. Bu kısımlardan e, biraz kontrol edelim. Evet, şurada aşağıda yürüyüş yolu var. Hatta tam da yani güzel bir yere çıktık şans eseri. Aynen. Burası güzel. Hatta aşağıya ineyim. Biraz dikkat etmek lazım. Kaygan gibi. Of. Evet, çok dik. Evet, buraya çadır falan kurulur gibi gözüküyor. Fena değil. Evet, gayet güzel. Evet arkadaşlar, şimdi hemen hızlı bir şekilde oltalarımızı alıp gelelim. Burası güzel bir yere benziyor. Evet arkadaşlar, hemen misafirimiz bizi karşıladı. Hatta burada biz misafir oluyoruz herhalde. <laughs> Dur, dur oğlum. Tamam. Bu bize e, bugün şans getirecek. Şimdi malzemelerimizi indireceğiz birazdan. Evet. Hadi bakalım. Bize kolay gelsin. Sen de yardım edeceğim bize, tamam mı? <laughs> Evet arkadaşlar, e, malzemelerimizi indirdik. Oltalarımızı kurduk. Şimdi e, yemlerimizi hazırladık. Şöyle gösterelim yakından.
Şöyle atraktörlü bir P V A var. Bunun videosunu YouTube kanalımızda çektik. Muhtemelen bu videodan sonra paylaşırız. Şöyle karışık miximiz var. Şunu alalım. Birkaç tane de burada yapacağım. Daha doğrusu poşetleme işlemlerini yaptık. Şöyle kombinlerimiz hazır. Farklı şekilde kombinlerimiz var. Evet. Yine bir yerdeyiz. Onun için farklı farklı kombinler deneyeceğiz. Evet, yemlerimiz bu şekilde. Bir tane de burada var. Şimdi hemen torbamıza atraktörümüzü döküp daha sonrasında da e, oltamıza bağlayacağız. Ben hemen şimdi şuradan uygun bir kurşun seçip şu hazır olanı bağlayacağım. Şöyle bakalım. Çok ağır değil, çok hafif de değil. Uygun bir kurşun. Bakıyorum. Evet, şu kurşun bizim için ideal. Şurayı bantla bağlamıştık. Bir tane de rig alalım. Hangisini alalım? Şunu alalım. Evet. Bunu alalım, bir deneyelim bakalım. Şöyle hemen rigimizi takıyoruz. Arkasından kurşunumuzu geçiriyoruz. Evet. Bunun arkasından kurşunumuza veya e, iğnemizin ucuna yemimizi takacağız. Ben atışı bozmasın diye kurşuna takmayı tercih edeceğim. Şöyle şuradan bir yerden geçirelim. Şöyle de altından bağlayalım ki atarken e, klipsi açtırmasın. Alt tarafından bağlıyorum.
Evet, böyle kış aylarında yemlemek için çok avantajlı bir e, teknik. Şöyle yeminiz e, iğnenize yakın bir şekilde dökülüyor. Fazla yemlememiş oluyorsunuz. Biraz da küçük partiküller olduğu için balık orada fazla e, durmuyor. Yani hemen hızlı bir şekilde toparlayıp yemi alıp çıkıyor. Bakalım birazdan oltalarımızı göndermeye başlayacağız. Evet, oltalarımızı ayarladık. Ee, zemin taramasını yaptım. Güzel. Biraz sığ. Zemin temiz. Ama sol taraf daha çok derin gibi düşünüyorum. Bent de o tarafta. O yüzden biraz sollu çalışacağız. Şöyle. Hiç fazla yerinden kıpırdatmıyorum. Birazdan boşluğunu alacağım. Şimdi bunu buradan biraz daha ileri atabilirim. Bakalım. Şöyle yemimizi de gösterelim. İçine sakladık bu yemi. Evet. Atış hazır. Yine bu tarafa geçeceğim ben. Ağaç tutuyor. Evet. P V A olduğu için uzak atışlar yapamıyoruz arkadaşlar. Çok ağır oluyor. Şöyle geçersem daha iyi olur.
Evet, yakına gidiyor. Evet, güzel gitti. Tamam, bu ikisi güzel. Yakın çekim. Evet. Şunların boşluklarını alalım. Evet. Tamam. Güzel. Veya poşet eriyince arkadaşlar dibe çöküyor. Hani direkt çeksek belki de ileri gelecek yani. P V A'nın da bir kaldırma potansiyeli var. Sonuçta ağzı kapalı poşet. Biraz bekledikten sonra ee, patladı. O şekilde daha rahat bir boşluk aldı. Yani atar atmaz boşluğunu almayın. Attıktan sonra bu P V A'yı biraz bekleyin. Bir otuz kırk saniye. Daha sonrasında boşluğunuzu alın. Evet, oltalarımız görmüş olduğunuz gibi e, güzel bir şekilde dizildi. Şöyle gidiş yönlerine de bakacak olursak ikisi şu tarafta şöyle, ikisi de şöyle oldu. Gayet güzel. Hadi bakalım rastgele. Evet, kalan oltalarımızı da attık. Şöyle çaylarımız.
Biraz boylu kaldı. Mix için bizim can dostuna verelim bunlardan. Yesin. Hadi bakalım, hep hep balıklar mı yiyecek? Biraz da sen ye. Gel bakalım. Ulan nasıl aldı koku ya? Lan. Yavaş. Al al. Isıramadı. Hı. <laughs> Lan bunu ne? <laughs> Evet. Ortam harika. Biraz hava soğuk ama yine de güzel. Evet arkadaşlar. Çay keyfi. <laughs> Ortam harika. Ağaçlar falan bayağı büyük. Baksana şu ağaçların büyüklüğüne. Çok eski bir yer galiba. Suyun sıcaklığı da e, çok aşırı derecede soğuk değil. Bugün ayın dördüydü galiba, değil mi? Bugün dört Aralık iki bin yirmi iki. Bakalım. Sonbahar avı yapalım dedik. Geldik mekana. İlk defa av yapacağımız bir yer olduğu için neyle karşılaşırız pek bilmiyorum ama e, balığın olduğunu biliyorum burada. Hatırı sayılır güzel balıklar var. Ama kış aylarında nasıl, verimli mi değil mi? Videonun devamında bunu göreceğiz arkadaşlar. Bu arada bize destek olmak için YouTube kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Beğenen ve abone olan herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız. Evet, avımız devam ediyor. Hava biraz soğudu. Biz de biraz ısınmak için ısıtıcıyı açtık. Ve can yoldaşımız hemen geldi. Isıtıcının dibinde kıvrılıyor bizle.
Hava çok kapalı, güneş çıkmayacak gibi. Hafiften de esiyor. Bakalım, beklemeye devam. Köpeğin şansına bence bir şeyler olur. Evet arkadaşlar, avımız devam ediyor. Ee, misafirlerimiz geldi. Berkay ve Atalay. <laughs> Hemen biz de mangalın başına geçtik. Mangalcı başımız Atalay. Nasıl gidiyor?
İyiydi.
Her yer ıslak arkadaşlar.
İşte arkadaşlar böyle misafirlere ateş yaktırıyorlar, mangal yaptırıyorlar.
Ya balıkları da ben tutarım ya, ayıp ediyorsun.
Hayır, onu da ben yapıyorum. Onu yapsan gene yapmayacağım.
Ya gitti biraz tipin mipin yaptı, bir şey bulamadı. Şuraya bir tane mantarlı attı. <laughs> Mantarlı garip garip bakıyor orada. <laughs> Evet arkadaşlar, farklı bir şey deneyeceğiz. Göletin etrafında küçük elmalar var. Oldukça küçük. Bunu biraz soyacağım. Ee, yirmi milim bir boli şekline getireceğim. Daha sonrasında da rige takıp atacağız. Şöyle bir e, elma yaptım. Şu sert kısmı dışarıda bırakacağım. Tam şöyle merkezinden sert bir şekilde oldu. Bir de stoperini geçirelim. Aynen. Olay bu. Papa bir etkisi yapar mı ki? Deneyelim hemen. Suyun yanına gidip deneyelim. Evet.
Yapıyor bak.
Evet, pop-up etkisi yaptı. Bu kadar kalksa, kalksa ne olur? Çok mu?
Çok. Bence çok.
Evet, biraz çok. Buna hemen bir sıktırma kurşun ayarlayıp atalım. Berkay on numara oldu. Yakından çek.
Bakalım.
Sana iğneyi kaldırıyor değil mi az bir şey?
Evet.
Gözüküyor mu oradan?
Gözüküyor.
İğne pençe gibi yukarıda değil mi?
Evet.
Tamam. Efsane oldu. Nereye çalışalım? Karşıya çalışalım mı?
Çamlıklara doğru. Hafif sağlı.
Arka müsait mi?
Müsait. Hafif çapraz at.
Böyle gidiyor.
Evet.
Düz. Oturdu. Hemen oturdu. Evet arkadaşlar. Atalay'ın mantarlıya vuruyor. Şöyle yakından gösterelim. Evet, kaldırıyor yavaş yavaş.
Çok nazik davranıyor ya.
Evet, iştahsız balık. Gömülecek gibi sanki ya. Çeviriyor.
Bu balık şimdi on kilo olsa ya.
Evet. Evet, mangalımız pişiyor. Kolay gelsin Atalay.
Sağ ol abi.
Berkay da uykudan uyanmış. Meditasyon yapıyor. <laughs>
Kötü ruhları doğaya salın.
Az önce şu mantarlıya birkaç vuruş oldu. Bakalım ondan bir ümidimiz var gibi. Mangalcı başımız pişiriyor arkadaşlar. Hiç affetmiyor. Ne denk gelirse pişiriyor.
Paylaş aga.
Hello.
Hello. How are you?
Evet arkadaşlar, mangalcı başımız affetmiyor. Sırada kuzu şiş var. Hadi bakalım, kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Ben yemeğe gidiyorum.
Afiyet olsun.
<laughs> Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Şu mantarlı bayağı hep sola sola gidiyor. Bir çekelim bakalım ya. Ne oynuyor onu? Bunda bir sıkıntı var. Takıldı mı? Hop. Ne var bunun ucunda baksana. Kerevit falan mı var acaba?
Bizim yem gitmiş de şunu kerevit açmış gibi ya. İçini yemiş sanki.
Aynen. Şuraya zarar ver.
Bak içine bak.
Pelet gitmiş değil mi?
Hı hı.
Alabalık peleti takıyoruz arkadaşlar şu araya.
Ben hemen değiştirelim.
He, sen değiştir onu. Bayağı sis burada ha. Böyle bir an sesi duyamadık ya. Evet arkadaşlar, bu avımızın da sonuna geldik. Bayağı bir sis çöktü. Balık yok maalesef. Ee, şimdi oltalarımızı toparladık. Geri dönüş yapıyoruz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Her zaman balık olmuyor. Yeni bir yer keşfetmiş olduk. Güzel bir yer. Bakalım inşallah diğer e, günlerde buraya gelip güzel bir av yaparız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.